Şimdi aşkım, bu hikayeyi ben anlatarsam
Hı. Anlatarsam.
Oh, oh.
Bobro satacaklar. Sen anlatır mısın lütfen?
Neyi?
Evi basan çocuklar. Buyur.
Aa evet.
Go. Aa evet anlat.
Anlatıyorum.
Ben anlatmıyorum ama koyuyorum çünkü beni sinir edecekler.
Şimdi anlatıyorum.
Ha, kameraya girmek ister misin?
Tabloda alalım mı abla?
Azıcık ucundan. Çok değil. Neresi bu?
Kameraya azıcık ucundan mı gireceksin?
Burası mı?
Burası kamera.
Evet. Şimdi anlatıyorum.
Anlat hayatım.
Her şey ayrıntılı mı anlat?
Çok ayrıntılı anlatma yani. Biraz ayrıntılı anlatabilirsin.
Biraz ayrı. Tamam.
Tamam.
Bir gün Ahmet yok evde.
Neredeyim?
Hamamda.
Aa doğru. Aa hamama gittim.
Yanak.
Masaj yaptırdım, götümü ellediler. O hikayeye sonra geçeriz.
Hangi ülkeyi seçmiştin abi peki sen?
Ya ülke seçmiyorsun. Onlar numaranı söyleyip elliyorlar oranı buranı.
Ha, random'dı doğru. Random.
Buyur anlat hanım. Ya hamama gittiğimizde ortaya çıktı amına koyayım. Evet buyur.
Evet. Sonra azıcık yana kay. Bakarak konuşmak istiyorum.
Wow. Wow sugoi.
Evet.
Buraya bak.
Ahmet evde yok. Hamama gitti arkadaşıyla. Ben de arkadaşın eşiyle evdeyim. Evde usta var.
Bizim evde.
Bizim evde. Evet.
Ne ustası var?
Söyleyeyim mi?
Ha?
Söyleyeyim mi?
Söyle canım.
Özel kamera taktırdı.
Güvenlik kamerası takan ustamız.
Güvenlik kamerası.
Evet.
Evet. İşte o usta var. Kameraları takıyor.
Evet.
Orada kapı çaldı. Acaba dedim hangi usta?
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Evden ustalar çünkü şey ev kerane gibi oldu sorma sayıp. Bir o usta giriyor, bir o usta çıkıyor. Biz de anlamadık. Biri geliyor ben sucuyum diyor. Şeylere dalıyor. <laughs> Radyatörlere dalıyor. Öbürü geliyor ben elektrikçiyim diyor. Şalterleri kaldırıyor falan. Buyurun.
Evet. Ondan sonra kapı çaldı.
Evet.
Kim o dedim aşağıdan. Ses yok.
Ses yok.
Açtım otomatiği.
Açtı otomatiği.
Direkt kata bir asansör.
Oo.
Asansörü söyledim ama.
Tamam.
Bir baktım iki tane çocuk. İnce uzun.
İkisi de mi ince uzun?
İkisi de ince uzun. Biri kara kuru, biri böyle ne o TSM'de ne Björk Yorkshire.
Siz bu yayını izliyorsunuz amıklarım. Björksen. Björksen something something.
Evet.
Evet.
O resmen o.
Kaçıncı kat abla diyen var. Hiç 3 otongaya düşmüyoruz. Devam ediyoruz.
Zaten okuyamıyorum oraları, göremiyorum şu an.
Evet. Evet.
Dedim siz kimsiniz? <laughs> Siz kimsiniz dedim.
Heh.
Böyle yaptı. Allah biz fanıyız.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
Ben de dedim ki nasıl yani?
Sen ne yaptın?
Anlamadım. Anlayamadım. Ahmet'le konuştunuz mu? Kimsiniz? Tanıyor musunuz? Çok mu yakından tanıyorsunuz? Nasıl buldunuz dedim. Dediler ki abla özür dileriz.
<laughs> Dedim ki
Ve
Şimdi bak aşağıya pusan oldu. Tamam mı? Bina çıkışına pusan oldu. Ona bir şey demiyorum. Alfred'i gezdirdiğim yere pusan da oldu. Bak ona da tamamım. Yani orada ghostlamış, fotoğraf çekilmek istiyor. Abi tamam.
ama evin içine gel, gir evin içine.
Kapımız da açık, bayağı böyle giriyor gibi olmuşlar yani eve.
Ev ya, yani öyle şey de değil, şey yapmasın da.
Ben yoktum.
Yani ama asansöre binmiş.
Ben anlatılanı biliyorum.
Asansörden çıkıyor. Direkt kapıya dönüyor. Yani resmen katı biliyor, daireyi biliyor, zili biliyor, kapıyı biliyor.
aynı yerde mi yaşıyor acaba?
Hani acaba dedim sen yakın arkadaşın da şey
Peki özür diledikten sonra gittiler mi direkt?
Ahmet şey diyorum ki yaptığınız çok ayıp, Ahmet duysa çok sinirlenir. Sakın yapmayın bir daha bunu diyorum. Benim orada böyle elim ayağım boşalmış sinirden. Yine böyle diyor. Yine de Ahmet Bey evde mi? Dedim tamam.
Evet, biz faniyiz demek istemiş olabilirler mi diyor Ferit. Yani biz faniyiz, faniyiz değil.
Peki abi
Hani dolaşıp
Ha. Okey.
bir rivayet var.
<laughs>
O doğru mu peki?
<laughs> ha.
Tamam, böyle kötü bir anıydı. Aynı şeyleri sakın yapmayın. Çok ayıp bir şey.
O çocuklar büyüyüp Rain Man ve Berkcan Güven oluyorlar
Özel alana tacizdir bu.
Bir dakika, bir dakika.
abi, değil mi?
Bak çok önemli bir şey söyledi.
Evet.
Nedir?
O çocuklar büyüyor
Bu özel...
Ya sen değil amına kodum
ve Rain Man. Ha, pardon.
Ya Pato sus.
yengen. Gerizekalı pato. Evet buyur.
Bu özel yaşam alanına taciz, tecavüz her neysedir.
Karıştı yine karıştı.
Bunun hakkında suç duyurusunda bile bulunulabilir. Bu çok yanlış, iğrenç bir şey. Ne kadar çocuk olsanız da bunu anlayabilecek olgunlukta olduğunuzu düşünmemiz lazım, değil mi?
Bak yolda sokakta karşılaştığımda hiç kötü davrandığımı gördün mü?
Yolda görebilir. Hayır, herkesle konuşuyorsun, herkesle selamlaşıyorsun, alışveriş yaparken bile.
Hatta bana diyor ki çok muhabbet ediyorsun, artık işimiz var gidelim diyor. Bazen kızıyor bana.
Evet, alışveriş yaparken geliyorlar, konuşuyorsun, muhabbet ama apartman hani bilebilirsin ama bu demek değil ki gel kapıyı çal, içeri gir, biz fanı, öyle bir şey yok. Bu özel yaşama saldırıdır. Ki o evde sadece yani belki misafiri olabilir, annesi, babası, kardeşi bir şeysi olabilir. Ki ben olabilirim. Rahatsız olunabilir bir şeyler bunlar. Ki Ahmet de olur yani. Bu özel alan, yaşam.
Belki ben evimde çıplak geziyorum.
Ya Ahmet samimi diye tepesine çıkılmasına gerek yok. Saygı her zaman duyulması gereken bir şeydir her bireye. Değil mi?